Seks yapma korkusu olarak bilinen vajinismus, yeni evli çiftlerin en büyük kabuslarından biri olmaya devam ediyor. Cinsel birleşme sırasında kadının çoğu zaman cinsel birleşmenin çok fazla ağrı ve acı yapacağı, çok fazla kanama olacağı yanlış beklentisi nedeniyle endişe, korku ve kaygı duyması, istemsiz olarak bacaklarını kasarak ve eşini iterek cinsel birleşmeye kendini kapaması durumu olan vajinismusun kökeninde çocukluk çağından kalma korkuların, doğru bilinen yanlışların, suçluluk, utanma ve ayıp gibi duyguların yeri büyük. Vajinismus pek çok evliliğin sona ermesine neden olabiliyor. Pek çok evlilik de vajinismus nedeniyle seks hayatı olmadan sürebiliyor. Ülkemizde cinsel tedavi kliniklerine başvuran her 10 çiftten biri vajinismus sorunu yaşıyor. Bu nedenle Cinsel Sağlık Enstitüsü Derneği ücretsiz cinsel danışmanlık hatlarına başvuran kişilerden gelen muayenehanede gerdek olur mu soruları her geçen gün artıyor. Vajinismus Türkiye'de pek çok çiftin hayatını karartıyor. Bu nedenle çok istismar ediliyor. Vajinismuslu çiftlerde uygulanabilecek doğru bir cinsel terapinin sadece penisin vajine girmesinin başarılması ile değil, çiftin sağlıklı ve mutlu cinsel hayata kavuşması ile de ilgilenen bir cinsel terapi yaklaşımı olması gerekiyor. Çünkü aksi bir durumda cinsellik mekanik bir sürece dönüşebiliyor. Oysa penis vajina birlikteliğini hedefleyen yaklaşımlar ve muayenehanede cinsel birlikteliği yaşatmak, çoğu zaman sorumluluğu üzerinden atmak düşüncesine sahip çiftlerin uygun bulduğu bir yöntem olarak cinselliği mekanik bir eyleme dönüştürüyor. Uygulanan bu yöntemler geçici başarıya odaklı oluyor. Zaten korku, güven sorunu olan ve cinselliğe yönelik olumsuz duygu ve düşünceleri olan çiftleri muayenehane gibi güvensiz bir ortamda cinsel ilişkiye yönlendirmek, çiftlerin ilişkilerinde yıpranmalarına, daha çok suçluluk ve utanma duygularının ortaya çıkmasına neden olabiliyor. Bu duygular içerisinde olan bireylere uygulanan muayenehanede gerdek yöntemi bir çeşit tecavüz olarak dahi algılanabiliyor. Yani tedavi olurken tecavüze uğrayan kadınların sayısı her geçen gün artıyor. Çiftlere iyileşecekseniz denilerek olmadık şeyler önerilmesi, muayenehane ortamında çiftlere ilişkiye girmelerini teklif etmek, çifti soyarak cinselliğe alıştırmak veya cinsel ilişkiye başlamalarına yardımcı olmak kabul edilebilir bir şey değil. Bir hekimin asla yapmaması gereken bir uygulama. Bu nedenle bozulan ruhsal dengeyi sağlamak, Cinsel eğitim vermek, düşünce ve duygu alışverişi kurmak, çiftlerin ve bireylerin kendilerini tanımalarını sağlamak, cinsel çatışmaları çözümlemek ve bu çatışmalardan doğan kaygı ve gerginlikleri azaltmak, çiftler arasındaki ilişkileri iyileştirip olgunlaştırmak, gevşeme, güven duyma, konuşma, dokunma, aşk oyunları, kendine güvenme ve kendine yardım tekniği konusunda bilgilendirmek gibi birçok kavramı içinde barındıran cinsel terapi ile muayenehanede gerdek arasında uçurumlar var. Çiftin arasında sevginin ve zevkin paylaşımı olan cinselliğin birlikte yaşanacak bir hazzı esas alması ve ideal bir ortam içerisinde yaşanması gerekiyor. İdeal ortamın muayenehane gibi hastalığı öne çıkaran ve çiftin sığındığı bir yer olmaktan çok cinsel aktiviteleri destekleyen, keyif alınabilecek ve ego güçlerinin en iyi şekilde kullanılmana fırsat tanıyan güvenli ve mahrem bir ortam olması gerekiyor. Bu ortamın aşk oyunları adı verdiğimiz iyileştirici ve keyif verici cinsel egzersizleri yapmayı sağlayacak tüm kaynakların en ideal şekilde çift için düzenlenip kullanıldığı bir atmosferi içermesi büyük önem taşıyor. Bu nedenle çiftlerin aşk oyunlarını evlerinde, kendi rahat, güvenli ve ideal ortamlarında yapmaları gerekiyor. Telefonların kapatılması, ışıkların rahatsız etmeyecek bir seviyeye getirilmesi, odanın ısısının dengelenmesi, kapıların kilitlenmesi, odada çifti rahatsız edecek fotoğrafların veya diğer nesnelerin kaldırılması, yani özel ve rahat bir mekanın yaratılması tavsiye ediliyor. Çiftin ruhsal yönden rahat, huzurlu ve mahremiyet duygusu içerisinde olması gerekiyor. Muayenehaneler ne kadar uygun yapılandırılmış olurlarsa olsunlar, bireyselliğe, mahremiyetiye, duygusal güvenliğe olan saygının ihlal edilebileceği ortamlar. Bu nedenle bu tür tek seanslık tedavileri uygun ve etik bulmuyoruz, halkımıza da tavsiye etmiyoruz.